Burada yemeği nasıl ki?
Buradan bakarız bir yere istiyorsan. Burada
Bölgenin adı Kaplıca olamaz ya. Bu tesis varken buranın adı Kaplıca mıydı yani? Osmanlı zamanında.
Güre, Güre kaplıcaları diye geçiyor. Burası eskiden fabrika bar diye geçiyordu.
Korkma korkma kedicik.
Gördün mü bakayım ne var şurada?
Hmm, sıkma makinesi var.
Öbür, öbür camdan da bakabiliriz. Burada kazan var.
Çok uzaklaşmayalım da çantalar mantalar.
Burası işte fabrika bar diye geçiyordu. Bahçesinde konser vardı. Mustafa Sandal o araba albümü vardı ya.
Hmm.
O Beyazıt Öztürk, Ciguli diye bir adam vardı Roman.
Öldü.
O buraya konsere gelmişti.
İçinde.
Tabii. Ama burası şöyle bir yoldu.
Şimdi o zaman
Burası hep şeydi. Kum plaj gibiydi. Burayı belediye genişletmiş, kordon yapmış.
güzel olmuş.
Ama şuradan görebiliriz bak gel.
Pis, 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 pis. Keyfin yerinde mi? Kepçe kulak. Hasta mısın sen?
Bak.
Oo, sıkma makinesi.
Burada sıkma makineleri.
Balıkesir'e bağlı burası değil mi?
Evet. Şu tam karşı uç Ayvalık. Böyle gidiyor işte. Burayı kapatmış buraları. Burada bir şey var mı? Büyük bir şey var burada.
Kocaman. Ben buradan girerim de.
Benim işte çok gençliğim burada geçti.
Merhaba. Geziyoruz.
Bacası.
Çok uzaklaşmayalım. Ne montlar falan her şey ortalıkta.
Kolay gelsin. Hayırdır, ne ölçümü?
Ne ölçümü? Kamera sadece.
Şey yapmayın da yıkmayın da.
Yok canım.
Minnoş. Senin gözüne ne oldu? Korkma benden. Köpeğin de ayağı sakat. Herkes sakat burada. Bu da tarihe bakışımız. Hiç sekmez. Her zaman tarihe böyle bir bakış açımız var bizim.